Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Amacımız önce şu iki etkinliği yapıp sonra eğer eğer etkinlik de yüklenirse etkinliği oynayacağız. Bir de eğer kupayı burada on sekiz bin kupa olamazsak normal etkinlikleri de bakacağız. O halde hemen başlayalım. Evet, bakalım. I Love Leon'la eşleştik. Yanımızda Leon var. Tamam, taktik belli. Yanlardan uzaklaşacağız. Rakiplerimize çok yaklaşmamız gerekecek herhalde. Maç öyle olacak. Tam da düşündüğüm gibi. Onlar bize yanaşacak. Biz de bul olduğumuz için onları öldüreceğiz. Çok az kaldı zaten, yeniyoruz. Bir şey yapamazlar. Kolaydı. Evet. Hadi. Canım kırk dört, canım kırk dört. Ya. Son anda gitti ya. Ultim vardı değil mi? Yes. Yetiştim. Öyle. Atalım. Kazandık. O halde ilk maçımızı kazandık. Sonraki maça geçebiliriz. Artı sekiz verdi bu arada. Çok güzel bir puan aldık. O halde sonraki şeye G, Ç. Evet, şimdi sonraki şeyi oynayacağız. Şimdi hemen bir geçelim. Hadi bakalım. Bu arada şu anki etkinlikleri daha ilk defa oynuyorum sizlerle birlikte. O yüzden kötü oynarsam affedin. Bunu okuyamadım. Hayda. Bibi bizim için çok sıkıntı olacak. Durur musun artık? Heh. Hı. Kolaydı.
Gol yedik ya. Bir yandan da zor açılmaya çalışıyorum. Açılamıyorum. Bir yandan da zor gerçekten. Oğlum nasıl yaklaşamadım ya. iki bir. İnternet. E, Türk Telekom olunca tabii. Reklam mı yaptım ben az önce? Lan gelsene. Ya, sıçtım ağzına. Of of. Heh. Ben atamadım bari sen at ya. Hadi at şu topu. Ya atsana. Hı. Ben maçı kaydetmeyi mi unuttum? O halde bir maç daha yapalım. Az önce maçı kaydetmeyi unutmuşum. O halde bir maç daha yapalım. Nasıl maçı kaydetmeyi unuttum biliyorum ya. Nasıl maçı kaybedebiliyorum ya. Of. Bak bu maç bizi birazcık zorlayacak. Efsanevi karakterler var. İlk gol benden geldi. Öbür maçı da kazanmıştım. Ama o gitti. Onu kaydedemedik. Bir takım arızalar çıktı. İnternetin kötü olmasına rağmen atabildim. Şükür ediyorum şu an gerçekten. Ben olmasam nasıl kazanacağım mesela bunu? Sana söz veriyorum kupacı. Evet, artı üç ve sekiz aldık. Şu görevi bitirmek istiyorum. üç savaş kazan. Hı. on bir kupa kazanmış olduk. Hemen alalım. Draco'yu da bayağıdır açamıyorum. Açmak istiyorum. Kenji'yi bile açtım, Draco'yu açamıyorum. Bir şey alamıyorum ya. Kötü oldu bu. Hmm, bunu da oynadık. O halde bu etkinlikte açılmıyor. Öyle oluyor. O halde çift hesaplaşma oynayalım önce bir. Karakteri değiştirsem mi? Yok. Değiştireyim. Ne yapsam?
Mortis alayım. Maç başladığında tekrar başlatırım. Evet. Zorlu oyuncular geldi. Ben bu Mortis'i bir türlü oynayamıyorum ya. beş yüz kupa yaptım, ona rağmen hala daha oynamayı bilmiyorum. Bu işte bir iş var. Benim taktiğim yine belli. Ortaya girmek. Ama Piper, Piper benim için şu an sıkıntı. Kazanamadık. Kaçacak yer yoktu ki. Eksi üç yedik. Çok kötü oldu. Neyse bir maç daha yapalım Mortis'le. Oynayamıyorum ben şu Mortis'i ya. Hele bir oynayabilsem. Nerzin ve Drive bizi birazcık zorlayacak. Ya gerçekten bunu mu bıraktın bana ya? Üç kere saldırdım. dokuz yüz kaldı canım. Hayır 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 hayır. Sana ölmeyeceğim. Hayır hayır hayır. Spike'ı gözümün önünde öldüremezsin. Öldürebilirsin canım kardeşim. En çok iyileşmeyi adam aldı ya. Ya çık şundan ya. Ne oynasam? Bak. Oğlum şunun tadına da bir varmak istiyorum ha. Şunun tadına da bir varmak istiyorum. Şunu oynayalım. Hile gibi bir şey açtık şimdi. Şu an oyundaki herkes bana sövmezse iyi birader. Hileli bir karakter. E daha yeni karakter geldi yani. Sonuçta mümkün mü? Dört kişinin bir anda aynı karakteri çekmesi mümkün. Bir şey diyemeyeceğim. Messi sen ol onu.
Ya onu nasıl yaptı lan o? Hileci adam. Hileci. Kaç. Lan hocam. Ha, etrafımız sarıldı. Ne yapacağız şimdi? Tabii ki kazanacağız. Uy. Oh. Kaçabildim. Hadi bak şu hiper şarjım da bir de olsun. Aldık onu. Hadi. Havada bitirdik maçı. Aa doğru. Ben bu karakterle olduğum için kupa kazanamıyordum ki. E, ne yapacağım ben şimdi? Boşuna bir ma- maç kazandık ya. O halde bir Kenji atalım. Evet, Lucas'la eşleştik. iki nokta sıfır. Ben de üç nokta sıfır Aşıroğlu. Hı. Güzel bir yerde doğduk. üç yüküm var. Ve şu an arenadaki herkesi alabileceğimi düşünüyorum. Alamayacakmışız. Bir amaç belirleyeceğim bugün YouTube'da kend-, Brawl Stars'ta kendime. Belirleyemeyeceğim, boşver. Bir sonraki Brawl Stars videosunda belirleriz. Öldük. Ölecek şimdi o. Ölecek iyice. Yani. Eksi bir attı. Eksilerle boğuşuyorum resmen ya. Bu değil. Hmm. Ne seçsem acaba? Dynamike oynayacağım.
Burada çaktırmayın. O kostüm otuz dokuz elmasa düştüğünde almıştım ben onu. Sakın kimseye söylemeyin. Yani ben aslında o kadar <laughs> zengin değilim. Oyuna para yatıramıyoruz. Bir kere yatırmıştım. Dinozor zamanıydı. Hatırlıyorum. Oyunda Godzilla vardı. Oradan benim tik kostümüm var. Bir de Sandy almıştım o sezonda. Efsanevisinden. Ama orada beni en çok ilgilendiren şey Sandy'ydi. Yok, ünvandı. Ünvan çok iyiydi. Oradan beri ünvanım var. Orada videoyu noktalayalım. Evet, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.